Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde biz e, protection e, komponentleri electrical panellerde e, sohbet edeceğiz. Bizim bir genel alanda bir current varımız, bir voltaj varımız. İkisinde de faultlar yaşanabilir. Mesela bunda bunda over current e, yaşanabilir. Over current bir general terim, e, termdir burada. E, bu ikiye ayrılabilir. Bir overload olabilir. Mesela motor bir yükü kaldırırsa kaldıramadığı halinde bu olay meydana gelir. Bir de short circuit. Siz biliyorsunuz bir e, düşük bir rezistans olan mesirden bir akım e, geçişi meydana gelirse bu olabilir. Short circuit yaşanabilir. Biz e, bunu böyle göstersek overload bir e, termal bir olaydır. Yani bir e, kızışmadan dolayı e, bizim e, meydana geldiğimiz bir fault'tır. Ama voltajlarda e, fault'ımız biliyorsunuz bir e, fazın kaybolmasıyla e, meydana gelebilir. E, bir e, fazın değişmesiyle meydana gelebilir. E, yani bu e, düşük e, fazlarda bir fazın e, kaybolması, faz kaybolması, kaybolma, faz e, düşme, voltaj düşme, düşmesi, bu gibi e, faultlar yaşanabilir. Ama bunları e, korumak için ne yapmalıyız? Bunlara bakalım. Mesela short e, circuit meydana gelirse bir manyetik alan e, oluşabilir. Akım e, çok geçiyor ve bir e, yu, e, yukarı hattında bir manyetik alan e, oluşturabilir. Bu manyetik alan bir force'dur. Yani bir e, trip'e e, yol açabilir. Biz ona göre bunu korumak için bir e, fast e, çok seri olmamız gerekiyor ve bunu e, def etmemiz gerekiyor. E, ama yani bu e, çok e, hızlı meydana gelebiliyor. Ama overload'lar bir kızışmadan yol alıyor. Yani heat based'ler. Heat based bir e, fault'lar. Yani bir motor yük kaldırırsa bu, e, bunun e, wire'ları kızışır kızışır ve böyle bir fault yaşanabilir. Ama ben bunları silelim ve e, current'ten e, devam edelim. Biz ne söyledik? İki, ikiye ayırdık. Bunlar bir short circuit buna söyledik ve buna termal bir fault söyledik. Overload diye. Biz overloadları e, slow halatte tanıyoruz. Bunları fast diye tanıyoruz. Slow ne gibi? Mesela M C C, M C B'ler e, bizim komponentlerimizde M P C B'ler gibi bir e, e, bir e, bimetal strip e, gibi. Ben bunlar bimetal strip gibi çalışabilirler. İki e, bunlar birbirine e, bunların materyali birbirinden e, farklı olarak bunlar kızışır ve birbirinden ayrılabilir. Ama fastlerde bizim magnetik magnetik field'le e, bir e, çalışırlar. Bunlara e, söyledim. Bir force meydana gelir ve bu force bir trip'e yol açabilir. Bunlar e, bir coil'dur. Bu manyetik bir e, coil gibi e, çalışabilir. Normal e, normalde bizim current'imiz normalsa bu field çok zayıf ve hiçbir aksiyon yok. Ama bu e, çoğaldıkça, e, mesela beş yüz ampere kadar kalktıkça, bunu örnek olarak diyorum, bir e, çok güçlü bir kuvvet meydana gelir. Bu e, trip atmaya ve bu mekanizmanı çalıştırmaya yeterli oluyor. Bu e, bizim e, current'de current'de iki field e, bize iki e, klasa ayırabiliyor. Yani siz bunları bildiniz. Biz iki e, iki klasta bunu ayırabilir biliriz. Biri e, fast acting e, bir komponentlerdir. Biri slow acting bir komponentlerdir. Mesela e, fast acting e, komponentlerimize e, bakarsak bunlar e, bir hassas bir e, ekipmanları korumak amaçlı e, olabilir. Mesela P L C gibi, bir measurement in, instrumentler gibi, bir V F D'ler gibi e, bunları korumak amaçlı olabilir. Bunlar ne diyor? M C B'lerimiz, M C B'lerimizin e, Type B'leri ve e, mesela fast adından da belli blow fuse'larımız e, vardı. E, çok var. E, G T ala burada yazalım. Bunlar e, bu fuse'larımız bir fast acting yapabilirler ve bunları koruyabilirler. Ama bunlar slow acting'lerimiz, e, M C B'lerimiz yine ama e, type D olabilir, C olabilir, e, M P C B'lerimiz olabilir, e, thermal over e, load relay'lerimiz olabilir. Bunları bimetal diye ben e, burada yazıyorum. E, bir e, A M fuse'larımız olabilir. A M fuse'larımız olabilir. E, bunlar e, ne? Bunlar slow çalışabilirler. Ama fast e, acting'lerimiz söylediğim gibi bir sensitif e, bizim ekipmanlarımızla e, çalışırlar. E, ve bunları e, short circuitlerde koruyabilirler. Ama slow acting'ler bir tem, e, temporary e, bir e, akımda, bir over e, current'de e, bizim az zaman içinde e, meydana gelir ve bizim e, komponentlerimizi koruyabilirler. Ben bunları silelim. Arkadaşlar, e, ben bunu bir e, liste olarak size söyledim ama geçelim bir e, bizim e, komponentlerimize ve komponentlerimizden ve e, komponentleri böyle bir e, başlangıçla başladım. Bizim e, Elemanlarımızın arasında bir circuit breaker'lerimiz vardır. Circuit breaker'ler hem overcurrent e, olarak koruma yaparlar. Ben over e, bunu söylemiştim. Overcurrent bir general terimdir. Bunlar e, rail'in üstünde e, mon, monta e, olabilendir. Biz bunları M C C B ve M C B adıyla e, tanıyabiliriz. E, sonra söylediğim gibi thermal overload releylerimiz var. Biz bunları e, bimetal adıyla e, tanıyabiliriz. E, bu e, bir heating e, heating heat base heat base'ler bunlar. Heat base'ler bunlar. Bunlar e, kontaktörün kontak e, tora yapışırlar ve bunlara e, monta olurlar. E, ve devamında ben silerim devamını yazmak için. Bunları siz not alıyorsunuz. E, ve bir bizim bir e, shunt e, trip relelerimiz var. Shunt trip releler bir breaker'i e, bir fault duyarsa, bir fault e, sinyali geldiği zaman bir breaker'i e, kapatmak amaçla remote e, halinde. Yani ben böyle yazıyorum. E, trip breaker mode, bu breaker'in içinde olurlar. Bir over e, pardon under voltage voltaj releyler de böyle çalışırlar. Under voltaj releylerimiz e, nasıl? Bunlar da bir e, voltajın düşük olduğu e, zaman e, breakerleri e, kapatırlar. Bunlardan sonra bizim söylediğim gibi bizim de fazlarımızı da yetişenlerimiz var. Fazlarımızı da koruma yapanlarımız var. Faz failure relelerimiz vardır. Bunlar da bir e, fazlarda bir loss, e, bir detect e, Bir faz kaybı e, hissettiğinde çalışırlar. E, ya e, fazın e, faz sequence faz sequence releleri de varımızda. E, bunda da bir yanlış faz bir e, dönüşü e, hissettiğinde çalışırlar. Sonra gelelim bir yere sızmalar, Earth leakage relay, e, tabii bir yere sızmaları bulma relerimizdir. E, ya ben birini de söyleyeyim. Surge Protection Device. Bunlar e, bir e, voltaj e, voltajda e, bir spike, yani bir kıvılcım e, kıvılcımın önlemek için e, çalışan bir e, ekipmanlarımızdır. Ben bunları silelim. Bir, e, bir voltaja gittik ama bir fuse'lardan da e, konuşalım. Fuse'larımız genel terimle ben söyledim overcurrent'ler. Overcurrent'ler hem short circuit olabilir, söylediğim gibi, ve hem overload olabilir. E, bunlar kontaktörden e, qabaq, kontaktörden önce e, bizim devrelerimizde bulunabilirler. Bu e, komponentleri ben söylediğim şey komponentler ya e, akımlar için olabilir, akımlar ya da voltajlar için olabilir. Bunları ben e, bir de e, istemedim söyleyen bir breaking capacity'miz vardır. Bunları e, sonraki derslerimizde anlatacağım. Ama siz e, bu e, elementlarla bu kadar e, tanış olmanız yeterlidir. Bunlara açıklama yapacağız her biriyle ve e, nasıl çalıştıklarını ve iç yapılarını sizinle inceleyeceğim. Hoşçakalın.